Söz, Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ali Duymaz'ın. Sabahattin Ali'yi Mayalayan Şehir, Balıkesir.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Oldu mu? Şimdi oldu, tamam mı? Teşekkür ederim. Evet, Sayın Başkan, değerli Edremitler, değerli Sabahattin Ali dostları. Ben öncelikle böyle bir toplantıyı gerçekleştirdiği için Edremit Belediyesi'ne, Sayın Başkan Kamil Saka şahsında teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda bu toplantının gerçekleşmesinde emeği geçen İlknur Hanım başta olmak üzere tüm görevlilere de teşekkür ediyorum. Çünkü Sabahattin Ali gibi yerel boyutu olan ama artık ulusal ve evrensel düzeyde bir sanatçı, bir yazar ve şairin anılması, yerel yönetimlerin de bu konularda üzerine düştüğünü farz ettikleri görevlerini yapmaları bence birçok konunun aydınlanmasına da vesile oluyor. Aynı zamanda birçok konuyu yerel ölçekte tartışmaya, bilgilendirmeye de vesile olmuş oluyor. Onun için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bizler de yerel bir üniversitenin, Balıkesir Üniversitesi'nin öğretim üyeleri olarak aramızda yine bölgenin diğer bir üniversitesi olan Çanakkale Üniversitesi'nin de 18 Mart Üniversitesi'nin de öğretim üyeleri var. Bölge üniversitesi olarak bizler de yerel çalışmalara da yönelerek bu konuda üzerimize düşen görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz. O yüzden bunu bir sorumluluk olarak düşünüyorum. Yerel yönetimlerin de, üniversitelerin de bu anlamda bu tip çalışmaları yapmalarının bir sorumluluk olduğu düşüncesindeyim. Sabahattin Ali'ye gelince ben sanıyorum bir yerde okumuştum. İki Dünya Savaşı arasındaki bir adam Sabahattin Ali. Daha doğrusu Türkiye'nin iki Dünya Savaşı'ndaki salınımlarının hemen hemen her birey üzerinde olduğu gibi belki üzerinde en fazla etkisi olan isimlerden birisi Sabahattin Ali.
Belki bugünlere de o açıdan benziyor. Başkanım vurguladığı gibi, Sayın Başkanım vurguladığı gibi. Birinci Dünya Savaşı'nı takip eden Kurtuluş Savaşı'nda tüm Türkiye, o günkü kıtlıklarıyla, yokluklarıyla, eksiklikleriyle ama inanmış insan gücüyle milli mücadeleyi başardı ve birlikteliğini korudu. Ama aradan çok fazla uzun zaman geçmeden İkinci Dünya Savaşı'nı hazırlayan şartlarda dünyanın savrulması bu birlikte olan insanların her birini bir yana savurdu. Lügatimizde hiçbir zaman yer almayan faşist ve komünist kavramları insanların birbirlerine karşı kullandıkları en temel argümanlar arasına girdi. Ve her zaman olduğu gibi bu konuda en samimi, en temiz, en iyi niyetli olanlar kurban seçildi. Bunlardan birisi de Sabahattin Ali'dir. Benim kanaatim o yöndedir ki Türkiye'nin savrulmasının, dünyanın savrulmasının, İkinci Dünya şartlarını hazırlayan ortamın Türkiye'ye yansımasının bir sonucudur. Elbette tarihçiler bu konuda gerekli incelemeleri umarım yaparlar. Çünkü kolay bir iş değildir ve belli bir sonuca varırlar. Ama siyasal olarak, sosyolojik olarak bir savrulmanın sonucu olduğu açıktır. Ben size Balıkesir hayatı hakkında kısa bazı bilgiler verdikten sonra bir sürprizim var, onu açıklamak istiyorum. Sabahattin Ali'nin Balıkesir hayatı iki kademeli. Bunun ilk kademesi, birinci kademesi Edremit şehri, içinde bulunduğumuz şehir. Edremit'le ilgili olarak belli başlı ana unsurları ifade etmek istiyorum. Çok ayrıntıya girmenin gereği yok. O da şu: Gümülcine doğumlu olmasına rağmen Balkanların kaybından sonra, 1912 Balkan Savaşı'ndan sonra geri çekilmeden dolayı Balkanlardaki insanlarla beraber Balkanlardaki kurumlar da Anadolu'ya çekildiler. Gümülcine'de doğan Sabahattin Ali de ailesiyle birlikte önce İzmir'e, sonra da Edremit'e geldiler. Bu tarih 1919 yıllarıdır. İzmir işgal edildikten sonra, babası oradaki işlerini yürütemez olduktan sonra babasının annesinin yaşadığı yer olan, cümlelerimi titizlikle kurmak istiyorum çünkü Filiz Hanım var. Umarım yanlış yapmam. Babasının annesinin değil mi efendim? Pardon, annesinin babasının yaşadığı yer olan Edremit'e geldiler. Biyografik malumat veren kaynakların hepsi Edremit İptidai, yani bugünkü adıyla ilkokulunu bitirdiğini ve sonra Balıkesir'e geçtiğini söylerler. Edremit'te tabii ki doğa ve insan coğrafyasının onu etkileyişi eserlerinden takip edilebilir, Kuyucaklı Yusuf başta olmak üzere. Ben onun üzerinde çok fazla durmayacağım. Çünkü bu konu yeterince hem yazıldı, çizildi hem de biliniyor.
Ama burada iki başlık açacağım. Bunun bir tanesi Ruhi Naci, bir tanesi de Mustafa Seyit Sutüven. Ruhi Naci öğretmeni olarak onun üzerinde çok etkisi olan bir isimdir. Ruhi Naci kendisi de bir şair olan, bir sanatçı olan şahsiyettir. Ruhi Naci'nin onun okumasında, onun edebiyatı sevmesinde, onun yazar şair olarak hayata atılmasında önemli etkileri olduğunu kaynaklar yazıyordur. Ve yerel araştırmalarla ortaya çıkacak bir ayrıntıya dair birçok hususunda olduğunu düşünüyorum ben bu konuda. İkinci isim Mustafa Seyit Sutüven'dir ki Mustafa Seyit Sutüven'le arkadaştır. Diğeriyle hoca-öğrenci ilişkisi vardır Ruhi Naci ile ama Mustafa Seyit Sutüven'le arkadaştır, dosttur ki öyle bir dostluktur ki bu. Hem ailecek görüşmeler hem geldiğinde ailesinin bir kısım ferdi burada olduğu halde Mustafa Seyit Sutüven'in evinde kalmalar ve hatta Sabahattin Ali'nin hapishane hayatı zamanında ondan geliyormuşçasına annesine yardım edişleri gibi çok özel bilgiler de vardır. Ömrü boyunca da Mustafa Seyit Sutüven'le dostluğu devam etmiştir. Sutüven de adı üzerinde soyadını Kaz Dağları'ndaki şelaleden almış, Edremit'in yetiştirdiği önemli şairlerden birisidir. Daha sonraki dönemde Sabahattin Ali'nin İstanbul'da kabinenin düşmesinden dolayı askeri okullara hiçbir öğrencinin alınmamasından dolayı arkadaşı, buradan arkadaşı Naci Erçevik, Tombak Naci adlı daha sonra Fransızca öğretmeni olan bir kişiyle birlikte Balıkesir Darülmuallimine gittiğini, daha doğrusu Karesi Darülmuallimine gittiğini, yani öğretmen okuluna gittiğini görüyoruz. Ve öğretmen okulunda sanırsam 5 yıl boyunca öğrencilik yapıyor Karesi'de. O dönemde Sabahattin Ali artık ilk gençlik dönemini yaşamaktadır ve bu dönem onun için edebiyata atıldığı dönemdir. Bu dönemde de çok şanslı bir öğretmeni vardır. Adı Mehmet Gazali'dir. Mehmet Gazali onun edebiyat Türkçe öğretmeni olarak onun ilk şiirlerini, ilk öykülerini teşvik eden, yayınlamasını sağlayan kişidir. Aynı zamanda bu dönemde Balıkesir basın yayın hayatı, eğitim hayatı çok zengindir. Irmak ve Çağlayan gibi dergilerde Sabahattin Ali'nin şiirleri ve öyküleri yayınlanmaya başlar. Yine bu dönemde ileriki yıllarda siyasal olarak yakınlıkları çok üst düzeye gelecek bir isim vardır. O da Irmak dergisini çıkaran, o yıllarda Balıkesir Halk Evi reisliğini yapan Müstecabizade Esat Adil'dir. Esat Adil'le özellikle ölümünden 3 yıl önce, 4 yıl önce Esat Adil'le son derece yakındırlar. Beraber Yeni Dünya gazetesini çıkarırlar. Yeni Dünya'dan sonra Marko Paşa'ya yönelir Sabahattin Ali ki 45-46 yıllarıdır bu yıllar. Ve Esat Adil de Halk Evi reisi iken, Kemalist düşünceye mensup, milli mücadeleyi çok önemseyen bir isimken 1946'da Türkiye Sosyalist Partisi'ni kuran, daha sonra o da devrin iktidar tarafından kovuşturmalara uğrayan bir isimdir. Ama Esat Adil'le iyi arkadaştırlar. Ta Balıkesir yıllarından tanışırlar. Kendisi bunu 22 yıllık dostum diye ifade eder Sabahattin Ali. Dolayısıyla Balıkesir'de de Mehmet Gazali ve Müstecabizade Esat Adil biri arkadaşı biri öğretmeni olarak onun üzerinde son derece etkili olmuştur. Geleyim bir önemli noktaya. Ben Sabahattin Ali ile ilgili işte bundan birkaç ay önceden itibaren çalışmaya başladığımda bazı soru işaretleri sorarak kendi kendime bir tespitte bulundum. Bunu çok uzun süreli olmadığı için Salim Bey'le paylaştım. Heyecanımı o da paylaştı. Çünkü biyografilerde Sabahattin Ali'nin ilk öyküsü olarak genellikle Irmak dergisinde yayınlanan bir öyküsü vardır. Onu söylerler ki bu 1928-29 yıllarıdır. Bazı biyografilerde özellikle arkadaşların hatıralarından onun Horoz Mehmet adında bir öykü yazdığı bilgisi vardır. Ben bu öyküyü buldum. Yeni Yol adlı bir çocuk dergisinde 3 Mayıs 1924 tarihinde, eski ifadeyle 1340 tarihinde yayımlanmış olan bu öyküyü buldum. Yeni harflere aktardım ve şimdiye kadar belki yeteri kadar araştırılmadığından, bulunmadığından Sabahattin Ali'nin ilk öyküsü tarihini 1924 yılına çekme imkanımız oldu. PowerPoint olmadığı için size gösteremiyorum. Ama dergide bir takım ayrıntılar var, onları ifade etmek isterim. Dergide önce müsabaka açılıyor, yarışma açılıyor. Masal ve öykü yarışması, o zamanki adıyla hikaye yarışması. Masal ve hikaye yarışmasına Sabahattin Ali de katılıyor. Arkadaşının hatıralarında bu zaten belli, söylüyor arkadaşı. Mehmet Gazali'nin öğretmeni olarak onu teşvik ettiğini ifade ediyor. Bu yarışmaya katılıyor ve bu yarışmada Sabahattin Ali ikinci oluyor. İkinci olarak hikayesi de, Horoz Mehmet adlı hikayesi de Yeni Yol dergisinin 35. sayısında tam metin olarak yayınlanıyor. İmza, eski harflerle söylemek gerekirse Ayın, Sat yani A, S ve Gültekin mahlasını kullanıyor. Sabahattin Ali'nin Gültekin mahlasını kullandığını arkadaşlar da hatıralarında belirtiyor. Ve bir güzel tarafı da burada o, Sabahattin Ali'nin belki de okul yıllarına ait bir fotoğrafı bu baskıda yer alıyor. Yani Yeni Yol dergisinin 35. sayısında Sabahattin Ali'nin o gözlüklü, o hemen hemen hiç değişmeyen imajını yansıtan fotoğrafı da bu derginin ilgili sayısında yayımlanmış oluyor. Dolayısıyla ben bunun önemli bir unsur olduğunu, husus olduğunu düşünüyorum. Hem Gültekin lakabını, mahlasını kullanmış olması, hem fotoğrafının yer alması, hem de onun biyografisine katkı sağlayacağını, külliyatına katkı sağlayacağını düşündüğüm bir hikayenin metnine ulaşmış olmamız sanıyorum Sabahattin Ali'yi anmak için de önemli bir vesile olacaktır diye düşünüyorum. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki Sabahattin Ali'nin ilk öyküsünün yayımlanması, Balıkesir'de yazdığı, daha öğrenciyken yazdığı, 17 yaşındayken yazdığı bir öykünün yayımlanması benim koyduğum başlıkla uyum sağlıyor. Sabahattin Ali'yi mayalayan şehir Balıkesir'dir şeklindeki bir tespite imkan sağlıyor. Ama şunu da söylemem icap ederse, Sabahattin Ali'nin ilk öyküsü neyse hemen hemen son öyküsü de aynı bakış açısında, zihniyette, düşüncede. Yani Horoz Mehmet'i 17 yaşında yazan Sabahattin Ali 41 yaşına kadar hemen hemen aynı çizgide, aynı düşüncede, aynı zihniyette, aynı hassasiyette devam etmiş bir sanatkar, bir yazar, bir şairdir. Evet, keşke imkanı olsaydı da size bunu gösterebilseydim ama umuyorum kısa zamanda bir yayınlanma imkanı olursa bu hikaye metninde en azından yayın edebiyat dünyasına sunmuş olacağız. Teşekkür ediyorum. Umarım vaktimi çok fazla geçmemişim.